Valla kiriç oldu daha 2-3 gündür gelmiş. Kiriç oldu. Millet daha önce de gelen çok soruyor, daha geldi artık. Yerini aldı tezgahlardan. Faydalı bir şeydir. Tabii talep gösteriyor. Devamlı geliyor soruyorlar geldi mi gelmedi mi? Kengel olsun, ışkın olsun bunları devamlı vatandaş devamlı geliyor soruyor bize. Doğada yetişiyor bu. Herkes bunu getiremez bu kiriç otunu. Bu Tunceli Ovacık dağlarına geliyor. Şu anda 75 ile 100 arası satıyoruz. Valla Haziran'a kadar devam eder. Haziran'a kadar. Faydalı. Bu bağırsakların şeysi, ilacı. Bağırsaklar temizliyor. Tüm kılları, bağırsaktaki şeyleri hepsini şey yapıyor. Bunu ben söylemiyorum. Bilim adamları söylüyor bunu zaten. Doğal antibiyotik mi zaten?
Yapsın ben götüreyim abi. Tamam. Hoş geldin abi. 100 lira ablası. Almış.